Bilgisayar söyledim abi.
Evet, iyidir iyidir ya.
İyidir. İyi tamam. Ha, şey yaparız. Tanışıyoruz. Selçuk muydu ismi abi?
Selçuk.
Ha Selçuk var.
Ve aleykümselam, aleykümselam.
Aleyküm. Ne haber baba?
Hoş geldin kardeşim benim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Şükür. Tanıştırayım Halil.
Merhaba Selçuk Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, Selçuk Bey buyurun.
Selçuk.
Ben de yeni bilgisayar aldım. Siz de bilgisayar mühendisiymişsiniz.
Buyurun gelin.
Evet, selamünaleyküm tekrar.
Aleykümselam, buyurun gelin.
Böyle mi? Merhaba. Merhaba, selamünaleyküm.
Merhaba, hoş geldiniz.
O hanımefendi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Nişanlım
İyi, sağ olun.
Efendim?
Halil Bey, Münir Bey,
Yengecim ne haber?
Merhaba, hoş geldiniz.
nişanlım.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
İyilik, sağ olun.
Öyle mi oturalım?
Ben buraya ablanın yanına mı oturayım?
Fark etmez, otur.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Aha! Kıçımdan anahtar çıktı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne işlersiniz?
Allah'a şükür.
Abiler çağırın, çağırın.
Çağırayım abi.
Abla merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Ne iş yapıyor?
Dişçide çalışıyorum.
Dişçide çalışıyorsunuz, ne güzel, ne güzel.
Evet.
Ne güzel. Çok da inceymişsiniz efendim. Gerçekten.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne oluyor birader?
Birader mi?
Hayırdır?
Ha, hayır mı? Hayır, hayır abi, çok da ince dedim yani.
Abicim biraz sakin ol ya. Bu adamlar Anadolu çocuğu ya. Anlamaz öyle kibarlıktan Fransız usulü falan filan.
Abi ben bir şey demedim ki ben.
Olsun ya tamam, bir kusura bakma birader falan bir şeyler söyle işte yani ne bileyim.
Abi ama Selçuk, Selçuk Bey miydi? Selçuk Bey kusura bakmayın, benim kötü niyetim yok ki, çok tatlı, seksi bir bayan dedim yani.
Bak birader, gerçekten kafanı gözünü kırdırmadan burada misafirimsin. Adabınla, efendinle otur, yoksa bir tarafını kırarım.
Bak şimdi bak abi, tamam anladık, Anadolu çocuğu delikanlısı anladık da ben, ben nişanlılar iltifat ettim yani. Şimdi bende de kara kuşak var. Karate var bende. Bak misafirim diye oturuyorum. Ben, bende edep bozması yok. Karate var ona göre.
Bir tane sakin ol, misafir gelmiş. Lütfen. Aa.
Yani yani biraz sakin olun bakın. Hanımefendi ne kadar medeni çıktı. Siz biraz medeniyetsiz demek istemiyorum ama yani. Bak karate ha. Kara kuşak. Ona göre dikkat.
Birader,
Dostum iyidir hoştur da işte patavatsız kardeşim bizim gibi değil ya.
başlarım kara kuşağına, mara kuşağına.
Ya o doğru canım doğru.
Ya abi bak.
Başlattırma beni. Ben kuruyum kardeşim. Canımı sıkma. Orada kara kuşak, mara kuşak, gözün üstüne kodum oturdu seni Allah. Boyuna posuna güvenme. Devede de boy var ama gel gör ki eşeğin arkasından gidiyor birader.
Ya ben artık...
Şimdi bak şimdi ne, nelere sarıyor falan. Yani ben yenge güzel dedim, hoş dedim, güzel gerçekten hoş bir bayan. Ben bayanların bayanların güzelliğini güzelliğini göz ardı edemem. Seni dünya hayret bacım ama güzel bir bayan, hoş bir bayan. Yani.
Ya şu bayandan bir çıksak tamam güzeldir, doğrudur, hoştur.
Evine geldik döveceksin neredeyse. Ben bayanı ne kadar hoş, güzel, alımlı.
Faruk, Faruk.
Ne kadar...
Tamam biraz sonra yiyeceğiz, dayağa gideceğiz yani bilmiyorum. Oturalım beş dakika.
İki kişiyiz abi, benim de kara kuşak, senin şey var, kara kuşak on.
İyi de sen de arkadaşımsın, o da arkadaşım. Nasıl yani iki kişiyiz? Adam diyor kafanı gözünü kıracağım diyor. Tamam eşim diyor, nişanlım diyor. Tamam güzel güzel iltifatını ettim, bırak kalk gidelim yani.
Olur yani, her zaman ben haksız olayım ya. Ne yaptım ya? Daha birinci dakikadayız ya.
Daha birinci dakikada geldik, selamun aleyküm dedik. Adam bize bağırıp çağırıyor. Ev sahibi olması önemli değil arkadaşım. Yani mesela sen göbeklisin, kelsin. Allah Allah, ben sana niye iltifat etmiyorum? Çünkü bayan güzel, sen değilsin.
Senin niyetin bozuk birader. Misafirsin, geldin burada edebine oturmuyorsun. Senin niyetin bozuk. Ya Allah bismillah, sen kalk kardeş şuradan. Kalk. Kalk şuradan, insan canını sıkma, oraya geç.
Ne ya? Ba bana el kol hareketi yapma birader.
Geç şurada otur.
Ya bak senin evin diye şey yapıyorum.
İnsan canını otur şuraya.
Yaz.
Şimdi güzel.
Birader sakin olalım.
Orada otur orada.
Ya iyidir, hoştur. Üniversite çocuğu, üniversite gençliği. Yeni mezun olmuş. Yani anlamaz abicim, yani bizim dilimizden anlamaz.
Doğru söylüyorsun.
Yani kötü niyeti yoktur. Ben de tanıyorum ya, sen de on senedir, onda da beş senedir arkadaşlığımız var.
Ya arkadaş bir dakika bir dakika arkadaş, ben bilgisayar mühendisi dedim. Yeni bilgisayar aldım, işine yarar dedin Selçuk dedin ama bu adamı hiç yani bilmiyorum yani ta, hal ve ta, tavırları bilgisayar mühendisi şey yapıyor. Bana yardımcı olmayacak bu. Yardımcı olmayacak yani kız arkadaşlar iltifat ettim diye neredeyse dayak yiyorduk. Ben, bana bak!
Bilgisi...
Biz Anadolu çocuğuz ama en az senin kadar Anadolu çocuğuz. Yapma bana la goluga.
Ulan sen Anadolu çocuğusun de. Biz bu çocuğumuz. Benim canımı sıkma bak burada dur.
Ne? Ne dedin bana?
Hareket yapma, hareketin kralını gösteririm sana.
Bana ne dedin? Bana kral mı?
Bir tane daha.
Yapma.
Bu alemin kralı benim kardeşim. Ne diyorsun sen ya?
Öyle mi?
Birader tamam bir dakika.
Öyle mi diyorsun?
Oğlum! Oğlum!
Ya
Ulan! Ne?
sen gel bir sen bırak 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 yesinler birbirlerini ya.
Lütfen yapmayın lütfen.
Yanlış yapıyorsun. Taklatmam lazım. Ağzıma sıçtım lan. Taklatmam lazım.
Münür.
Efendim.
Münür. Al götür bu adamı. Canımı sıkmasın.
Tamam.
Öldürürüm.
Ne yaptım lan ben sana?
Öldürürüm.
Öldürürüm. Vallahi öldürürüm.
Rezil ettin beni. Adama bilgisayar mühendisi dediysek adam dedik anasını satayım. Birader kusura bakma ya.
Görüşürüz.
Özür dilerim, yarın gelirim ben senin yanına.
Görüşürüz birader. Canımı sıkmayın benim gevşekler.